Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu kez, TypeScript'te for döngüleri için en iyi uygulamaları ele alacağız. Bu makale TypeScript'te for ifadesinin nasıl kullanılacağını açıklar, farklı döngü türlerini, her birini ne zaman uygun bir şekilde kullanacağınızı ve kod güvenliği, okunabilirlik ve performansı artırmaya yönelik en iyi uygulamaları ele alır. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. For ifadeleri, tekrarlayan işlemleri gerçekleştirmek için temel ve güçlü bir söz dizimidir. TypeScript'te, tür güvenliğinden yararlanarak ve okunabilirlik ile sürdürülebilirliği göz önünde bulundurarak kod yazmak, daha az hatayla verimli kod yazmanıza olanak tanır. TypeScript, her biri farklı kullanım durumları için uygun olan çeşitli döngü yapıları sunar. Uygun döngüyü seçmek, kodun netliği ve performansı için çok önemlidir. Önce, standart for döngüsüne bakalım. Standart for döngüsü, yineleme indeksini tam olarak kontrol etmeniz gerektiğinde idealdir. Örneğin, bu kodu şu şekilde iyileştirebilirsiniz. For ifadeleri yazarken, aşağıdaki noktaları akılda tutmak daha güvenli ve okunabilir kod yazmanıza yardımcı olabilir. Dizin değişkenleri için let kullanın. Var yerine let kullanmak kapsamı bloğa sınırlar ve istenmeyen davranışları önler. Döngü sınırlarını açık hale getirmek için sabitler ve açıklayıcı değişken adları kullanın. Büyülü sayılardan kaçınmak ve anlamlı değişken adları kullanmak okunabilirliği artırır. Şimdi, for, of döngüsüne bakalım. For, of döngüsü, diziler ve stringler gibi iteratif nesneler üzerinde döngü yapmak için uygundur. Örneğin, bu kodu şu şekilde iyileştirebilirsiniz.
For, of döngüleri yazarken aşağıdaki noktalara dikkat etmek daha güvenli kod yazmanıza yardımcı olabilir. Döngü değişkenleri için const kullanın. Değerler döngü içinde değiştirilmezse, const kullanmak kazayla yeniden atamayı önler. Şimdi, for, in döngüsüne bakalım. For, in döngüsü, bir nesnenin numaralandırılabilir özellikleri üzerinde döner. Örneğin, bu kodu şu şekilde iyileştirebilirsiniz. For, in döngüsü yazarken aşağıdaki noktaları göz önünde bulundurabilirsiniz. Özellikleri filtreleyin. Eğer miras alınan özelliklerden kaçınmanız gerekiyorsa, hasOwnProperty kullanabilirsiniz. Dizilerle birlikte for, in kullanmayın. Dizilerle birlikte for, in kullanmaktan kaçının. Bu, dizi dizinleri olmayanlar da dahil olmak üzere tüm numaralandırılabilir özellikler üzerinde döngü yapabilir. Şimdi, for each yöntemine bakalım. Dizilerde iterasyon yaparken, for each kısadır ve indeks yönetimine olan ihtiyacı ortadan kaldırır. For each yöntemini kullanırken aşağıdaki noktaları göz önünde bulundurabilirsiniz. OK fonksiyonları kullanın. Okunabilirliği artırmak için kısa OK fonksiyonlarını kullanın. Kesintilerden kaçının. For each, break veya continue'ü desteklemez. Gerekli olduğunda for, of veya for döngülerini kullanın.
Şimdi, tür güvenliği ve hata önleme için en iyi uygulamalara bakalım. TypeScript'in tür sistemini kullanarak yineleme sırasında çalışma zamanı hatalarını önleyebilirsiniz. Önce, döngü değişkenleri için katı türlerin belirtildiği bir örneğe bakalım. Örneğin, bu kodu şu şekilde iyileştirebilirsiniz. Döngü değişkenleri için türleri açıkça belirterek, tür uyuşmazlıklarını erken tespit edebilirsiniz. Tsconfig nokta json içinde NoImplicitAny özelliğini etkinleştirerek, açık bir türe sahip olmayan değişkenlerin varsayılan olarak any türüne atanmasını engelleyebilirsiniz. Şimdi de ReadonlyArray kullanımına bir örnek göz atalım. Eğer değiştirilmemesi gereken bir dizi üzerinde yineleme yapıyorsanız, ReadonlyArray kullanabilirsiniz. Şimdi, performans için en iyi uygulamalara bakalım. Büyük veri setlerini işleyen veya sıkça çalıştırılan döngülerde verimlilik kritiktir. Döngüleri uygulamak için çeşitli yöntemler vardır, her biri okunabilirlik ve çalışma verimliliği açısından farklılık gösterir. Verimlilik çalışma ortamına bağlı olarak değişir. Ancak örneğin bir döngüyü bir milyon kez çalıştırırken fark oldukça belirgin hale gelebilir. Bakım kolaylığı ve performansı göz önünde bulundurarak en uygun döngü yöntemini seçin. Yerel yineleme yöntemlerini kullanan bir örneğe bakalım.
Map ve filter gibi yöntemler bazı durumlarda daha okunabilir olabilir. Performans yalnızca sınırlı durumlarda öncelikli olmalıdır. Genelde okunabilir kod yazmak daha önemlidir. Örneğin, for, of'u önceliklendirmek okunabilirliği artırabilir. Bu, for ifadesini şu şekilde de yazabilirsiniz. For, of döngülerini önceliklendirmek, daha okunabilir ve hata direnci yüksek kod yazmanıza olanak tanır. Bu örnekte gösterildiği gibi, dizi indekslerine de ihtiyacınız varsa, entries ile for, of kombinasyonu etkili olur. Son olarak, bazı tuzaklara bakalım. Önce, yineleme sırasında bir koleksiyonun değiştirilmesine bakalım. Yineleme sırasında bir diziyi değiştirmek beklenmeyen davranışlara neden olabilir. Gerekirse bir kopya kullanın. Şimdi, köşe durumlarıyla ilgili tuzaklara bakalım. Bu kod gayet iyi çalışıyor. Ancak boş dizileri ele almanız gerekiyorsa, şu şekilde iyileştirebilirsiniz. Köşe durumlarını dikkate almak, sonraki kodlarda hataları önlemeye yardımcı olabilir. For ifadesini TypeScript'te ustalıkla kullanmak için çeşitli döngü yapılarını anlamak, tür güvenliği uygulamalarına uymak ve performansı optimize etmek önemlidir. Bu en iyi uygulamalar, daha temiz, daha güvenilir ve daha sürdürülebilir bir kod yazmanıza yardımcı olur. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir.
İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki U R L'yi ziyaret edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olun ve beğenmeyi unutmayın.